Yani gerçek tevbe kalbin amellerindendir. Kalıba yani bedene mahsus bir takım ameller vardır. Kalbe mahsus da bir takım ameller vardır. Kalp, sebepler sahrasını aştığı ve fani varlıklara bağlanıp güvenmekten sıyrıldığı an tevekkül deryasına dalmış olur. Marifetullah deryasına dalmış olur. Allah'ı bilme ve tanıma deryasına dalmış olur. Artık sebepleri terk eder, müsebbibi Allah'ı arar. İşte kişi tevekkül, marifetullah ve Allah'ı bilme ve tanıma deryalarına daldığı zaman bu noktada şöyle der: O Allah ki beni yaratan ve bana hidayet verendir. Şuara Suresi 78. Ayeti Kerime. Şanı yüce olan Allah, tevekkül ve marifetullah deryasına dalmış olan bu kişiyi bir sahilden diğer bir sahile, bir yerden diğer bir yere iletir. Ta ki bu kul dosdoğru giden bir cadde üzerinde duruncaya kadar. Kişi her ne zaman ki Rabbini zikrederse onun geniş ve düz caddesi kendisine açılır, pürüzler bertaraf olur. Aziz ve celil olan Allah'ı arayan kişinin kalbi mesafeleri kat eder, her şeyi geride bırakır. Bazen yolda helak olmaktan korktuğu anlar olursa da bu takdirde imanı hemen imdada yetişir. Kendisine cesaret verir, rahatlık verir. Böylece yalnızlığın ve korkunun getirmiş olduğu sıkıntı yok olur. Onun yerini Allah ile olan ünsiyetin nuru ve yine Allah'a olan yakınlığın sebep olduğu ferahlık alır. Ey oğul! Sana herhangi bir dert geldiği zaman onu sabır eliyle karşıla ve devası gelinceye kadar sakin ol. Deva gelince onu da şükür eliyle karşıla. Bu hale geldiğin zaman peşinen ebedi zevkli, safalı bir hayatta olursun. Cehennem korkusu müminlerin ciğerlerini parçalar, benizlerini sarartır, gönüllerini mahzun eder. Kendilerinde bu haller meydana gelince aziz ve celil olan Allah onların kalbine rahmet ve lütfunun suyunu akıtır. Kendilerine ahiret kapısını açar. Onlar da bu kapıdan ahiretin emin yerlerini bizzat görürler.
Ahiretin emin yerlerini bizzat görerek sükunet buldukları, mutmain oldukları ve biraz feraha kavuştukları an, şanı yüce olan Allah onlar için celal kapısını aralar. Bu sefer de gönülleri parelenir, özleri parelenir, kendilerini öncekinden daha da şiddetli bir korku sarar. Bu merhale de tahakkuk edince bu sefer Allah onlar için cemal kapısını aralar. İşte bu anda artık iyice sükunete kavuşurlar, mutmain olurlar, uyanırlar ve makam ve mevkiler edinirler. Bu makam ve mevkiler derece derecedir, tabaka tabakadır. Ey oğul! Dünyadaki himmet ve gayretin yemek, içmek, giyinmek, evlenmek, güzel ve rahat evlerde oturmak ve mal mülk, servet toplamaktan ibaret olmasın. Bütün bunlar nefsin işidir. Nefsin ve tabiatın rağbet ettiği şeylerdir. Öyleyse kalbe mahsus himmet ve gayret nedir? Kalp ve öz neye rağbet etmelidir? Onun himmet ve gayreti aziz ve celil olan Allah'ı aramaktır. Kalbin rağbet edeceği yegane şey budur. Senin himmet ve gayretin ve rağbet edeceğin şey senin için en mühim olandır. Sana ehemmiyet verendir. Senin için en mühim olan ve sana ehemmiyet verense Allah'tır. Öyleyse senin himmet ve gayretin ve rağbet edeceğin şey de aziz ve celil olan Rabbin ve onun nezdindeki olmalıdır. Dünyanın bir bedeli, bir karşılığı vardır. Bu ahirettir. Fani varlıklarında bir bedeli, bir karşılığı vardır. O da aziz ve celil olan yaratıcıdır. Her ne zaman ki Allah'ın emirlerine muhalif olan bir fiili bu dünyada terk eder, işlemezsen Allah onun karşılığını hem de ondan daha hayırlı olarak ahirette yaratır ve verir. Sen ömründen sadece bir gün kaldığını farz et ve ecel meleğinin geleceğini düşünerek ahiret için hazırlan. Dünya, tasavvuf ehli ve hak erenleri için bir kuvvet kazanma ve pişip olgunlaşma mahallidir. Ahiretse ebedi ömür sürme yeridir. Fakat aziz ve celil olan Allah'tan kendilerine gayret geldiği an, bu gayret onlarla dünya ve ahiretin arasına girer. Böylece gayretin onlarda meydana getirmiş olduğu coşkun şevk, ahiret makamına kaim olur. Artık ne dünyaya ihtiyaçları kalır ne de ahirete.
Ey yalancı! Sen Allah'ı ancak nimet içinde bulunduğun zamanlar seversin. Bela, musibet geldiği ansa sanki Allah senin dostun değilmiş gibi kaçarsın. Kişinin ne olduğu imtihan sırasında ortaya çıkar. Eğer aziz ve celil olan Allah'tan belalar, musibetler geldiği an daha önceki halinde sabit kalabiliyorsan, işte bu takdirde sen onu seviyorsun demektir. Yok, eğer musibetler gelmeye başlayınca sende değişiklik oluyorsa yalanın ortaya çıkmış olur. Daha önce kendinde var olduğunu iddia ettiğin Allah sevgisinin gerçekte var olmadığı anlaşılır ve o beyanın yıkılır gider. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve "Ya Resulallah, ben seni seviyorum" dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona şu cevabı verdi. Öyleyse sıkıntılar için bir elbise hazırla. Yine bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir başka adam geldi ve "Ya Resulallah, ben Allah'ı seviyorum" dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona cevaben şöyle buyurdu. Öyleyse belalar için bir elbise edin. Allah'ın ve Resulünün muhabbet ve sevgisi sıkıntı ve belalara yakın olarak bulunur. Allah'ı ve Resulünü sevdiğini iddia eden birisi bu sevginin yanında sıkıntı, musibet ve belaların bulunduğunu peşinen bilmeli ve bir gün olup bunlara maruz kalabileceğini hatrından çıkarmamalıdır. İşte Allah'ın ve Resulünün muhabbet ve sevgisi sıkıntı ve belalara yakın olarak bulunduğu içindir ki salihlerden biri şöyle demiştir. Belalar velilere musallat edilmiştir. Ta ki her aklına gelen Allah'a yakınlık iddiasında bulunmasın. Eğer böyle olmasaydı herkes Allah'ı sevdiğini söyler, evliyalık iddiasında bulunurdu. Demek ki belalara, musibetlere, sıkıntılara tahammül edip gönül rızasıyla sebat göstermek Allah sevgisinin bir emaresidir. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.